Ben banyoya gider. Bay bay. Evet arkadaşlar, selam bu arada. Hepinize merhaba. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün oruç vlog videosuyla karşınızdayım. Şu anda saat 1.30 ve birazdan biz sahur hazırlayacağız. Sahurumuzu yapacağız Allah'ın izniyle. İnşallah. Bakalım neler bekliyor. Yarın nasıl bir gün olacak benim için. Bu arada yarın Kadir Gecesi. Ona özel ibadetlerimi yapacağım. Oruç bitiyor arkadaşlar. <sighs> Sonra bayram gelecek. Bakalım nasıl olacak. Evet, o zaman hadi bir mutfağa gidelim. Mutfakta neler var? Ben aslında böyle kendim bir şeyler yapmak istiyordum da sahura özel. Bilmiyorum, belki yapar mıyım, yapmaz mıyım? Kararsızım. O zaman mutfağa gidelim. Evet arkadaşlar, annem yemekleri hazırlamış. Şimdi ben bunları içeriye taşıyacağım. Hadi bakalım taşıyalım. Evet, masamıza koyuyoruz. Ve ben taşımaya devam ediyorum. Hepsini buraya kurduktan sonra görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, soframızı hazırladık.
Hazırladık ve ben de telefon izliyor.
Sahurda biz kahvaltı yapmayı tercih ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yani sıradan bir kahvaltılık. Evet arkadaşlar, sahurumuzu yaptık. Saat şu an 4'ü 10 geçiyor ve niyetimizi ettik. Şu anda ezan okunuyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi yatağıma yattım. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Sabah kalktığımı çekemedim sizlere. Normal işte kalktım, yüzümü yıkadım, giyindim anca saat 12.30 civarında kalktım. Namazımı kılacağım. Sabah namazını kılmıştım. Şimdi sizlere Kadir Gecesi'nde ne yapacaklarımı anlatmak istiyorum. Öğlen namazını kıldıktan sonra Kadir Suresini okuyabildiğimce okumaya çalışacağım. Yani yüzü geçik okumayı düşünüyorum. Sonra yarın Kur'an okuyacağım. Tesbihat falan çekeceğim. Vakit gelecek zaten. Ben namaz kılmaya gidiyorum.
O zaman hadi ben abdest almaya gidiyorum. Arkadaşlar ben size abdest alacağım dedim ama yaralarımızdan dolayı abdest almakta biraz zorluk çekiyoruz açıkçası.
Sonra kılacağım.
Bundan dolayı evimizde de böyle bir küçük bir tuğlamız var. Bundan biz teyemmüm alıyoruz. Yaralarımız suya değince acıyor mu diye bir şey geçecek ama acı gibi bir his aslında yok. Hani acıma gibi bir şey olmuyor. Herkes, hatta akrabalarım olsun, arkadaşlarım olsun buraya falan gelince bize hani elini falan yıkarken su değince acıyor mu soruyorlar. Ya aslında acıma gibi yok ama hani size de oluyordur. Hani bıçak kesinde su değince acı. Bizde de aynı bu şekilde aslında. Ama böyle görüyorsunuz kurumuş yani kabuklarda falan acı olmuyor. Mesela açık yaran olursa elimizde o zaman tabii ki de yakıyor. Şimdi ben size teyemmüm almamı göstereceğim. Yani niyetimi ediyorum. Sonra bu tuğlaya böyle sürdükten sonra böyle yapıyoruz ve yüzümüzü yapıyoruz. Yüzümüzü yaptıktan sonra bir daha yapıyoruz. Sonra sıkıyoruz. Sonra kolumuzu yapıyoruz böyle. Sağ kol, sol kol olmak üzere yapıyoruz her yerini. Bu kadar. Teyemmüm bu kadar. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, Kur'an'ımı okudum. İkindi namazımı kıldım. Şimdi ise ablam benden sufle tatlısı istiyor. Onu yapacağım. Hadi o zaman tatlı yapmaya geçelim. Aslan ne yapıyorsun böyle? <laughs> Kutunun içine girmiş ya. Dur bir saniye bir şey yakayım.
Çıktım arkadaşlar da ben. Çıktım ben.
Hı, hadi o zaman sen oyna. Ne yapıyorsun? İçine girmişsin. Aa, Aslan nerede ya acaba? Evet arkadaşlar, şimdi sufle tatlımızı.
Evet arkadaşlar, iki tane yumurtamızı kattık.
Arkadaşlar
Dur.
Şimdi sütümüzü katıyoruz.
sütümüzü dökeceğiz.
Aa, şeker kat önce.
Şekerimizi katıyoruz arkadaşlar.
Hı. Çırpsın. Yani şeye koyma.
Şekerimiz var. Peki sıra ben de sütü katayım.
Tezgahın üstüne koyma, ıslanmasın.
Oo, çok güzel olacak.
Hadi.
Sonra bunu yiyeceğiz. Değil mi?
Hı.
O zaman yerken de video çekelim.
Hadi karıştır.
Evet, karıştıracağız. Tekleyelim mi?
Önce süt. Evet. Önce süt yapıyoruz.
Dur.
Önce yağ.
Hı.
Sonra öyle katıyorduk ya.
Evet.
Kataşı. Ay famma.
Heh, tamam.
Allah.
Allah. Ben de sütü katayım.
Koy oraya. Heh. Sütü de katın.
Katalım.
Hop. Heh. Şimdi karıştır. Heh.
İstiyorum.
Fatma şimdi 2 tane un koyacaksın. Sen onu karıştırsın. Alttan.
Abla, bunu da ben dökebilir miyim?
Hayır, sen iyice karıştır. Abla yaptı. Bak dışına da yaptırma, yavaş yap.
Tamam. Abla niye ben dökemiyorum?
Tamam, sen sonra bir tane dökersin. Yavaş kat. Yavaş yavaş. Yavaş et, dökeceğim. Yavaş.
Aslında önce sen şey ya.
Arkadaşlar burada oyunumuzu kattık biz. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Bir tane daha ablam un geçiyor bu yerde.
Evet, 2 bardak un koyuyoruz.
Dök abla.
Ama sen azıcık daha koy, eksik alabildin galiba Fatma.
Abla bunu da ben döküyorum. Ha.
Tamam, bekle.
Tamam.
Yeter mi bu biraz?
Oy.
Yeter.
Anne dökmüşüm.
Bu kadar daha.
Aha, fazla gelmesin.
Ver ben dökeyim.
Bak o döksün. Kabartma tozunu kat.
Saçını da dökelim unumuzu.
Fatmiş. Kabartma tozunu koy.
Tamam. Çık. Kabartma tozumuzu katıyoruz arkadaşlar şimdi ise.
Evet. Kabartma tozumuz çok güzel. Bu da.
İyice, iyice koyun içine.
Al istersen.
Heh.
Dur şöyle. Alsana.
Hala var abla içinde. Yok akıyor.
Hadi çırpın artık.
Oy oy. Tamam bitti kalan.
Bunun adı neydi Fatma? Sufle.
Tamam. Ay çilek varsa şundan bir tane ya.
Bir hemen ben video çekiyorum dur.
Arkadaşlar duyun be. Ben bir şey yapacağım. Çilekleri çikolata alacağım. Bak ayaklarım yetişiyor ya. O yüzden büyük aldım burada. Allah oyun yetişiyor. Bak.
Evet, büyüyor artık.
Evet hemen çilekleri burada. Hadi.
Evet, yeterince karıştırdık.
Arkadaşlar iyice karıştırdık ve sonra da pişecek, sonra yiyeceğiz biz de.
Evet. Bakın iyice karıştırdık. Çok güzel gözüküyor ya. Çilekler. Gerçekten. Arkadaşlar aslında içine bitter çikolata gibi bir şey katıyorlardı ama biz kahvaltılık çikolata koyduk.
Üstüne de yeniden ekliyorum. Evde yoktu onun için arkadaşlar.
Evet.
Ama önce de denedik, güzel oldu.
Aynen.
Atılıyor arkadaşlar.
Kaşık. Sen bunu yer misin?
Yiyeyim.
Yeme. Benim de canım çekiyor.
Çiğ şey yemeyi çok seviyor Asya. Dur. Kekin şeyini falan yiyor.
Ben de seviyorum. Evet arkadaşlar 3 dakika oldu ve suyu da kaynadı. Şimdi bunları üzerine içine koyacağız.
Dur. İçine koyacağız. 3 dakika kapağı açık olacak.
Evet. Bu şekilde koyduk. O sığmadığı için bardağa koyduk onu.
Fincanı.
Evet arkadaşlar aradan 11 dakika geçti ve güzel olmuş. Birazcık daha durmaya ihtiyacı var sanırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
İşte.
Pişti. Gerçekten güzel gözüküyorlar.
Evet.
Böyle biraz daha durunca açılmış içi böyle.
Evet.
Güzel gözüküyor.
Ben de gördüm zaten.
Evet arkadaşlar balkondan merhaba yeni. Şu an saat 7.30 civarı. Acıkmaya başladım daha yeni yeni. Sabah çok yoktu ama şimdi hep acık. Tatlımız güzel oldu. Güzel olmuş gibi gözüküyor. Son 4 gün arkadaşlar orucun bitmesine. Ben çok tutamadım orucu bünyemden dolayı. Annem de pek tutmamı istemedi. Çünkü kanım da çok olmadığı için, zayıf olduğum için tutamadım. Sizler nasılsınız? Oruç tutmakta zorlanıyor musunuz? Yorumlara yazın. İnşallah yorumlar açık olur. Size paylaşabilirsiniz. Ders çalışmaya koyuldum. Aslında ders çalışacaktım. Ama sonra acıkınca insan beyni de çalışmıyor. Yapamadım. Yarısını geri açtım kapadım. Ezan okunsun artık ya.
Ve
Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Ey güzel Rabbim, senin rızan için tutmuş olduğum orucumuzu senin rızan ile açıyoruz. Amin.
Burada değil mi film?
Evet arkadaşlar ezan okundu, orucumuzu açıyoruz.
Öldüm işte.
Hayır, hayır.
Evet arkadaşlar, bugünkü orucumuz da bitti. Yemeğimizi yedik elhamdülillah. Şimdi Kadir Gecesi için biraz ibadetler yapalım. Masamızda Kur'an-ı Kerim'imizi okuyalım.
Kimin gözlüğü?
Sadakallahu azim. Evet arkadaşlar, Kur'an'ımı okudum. Duaları, surelerini okudum. Mülk suresi, Nebe, bir de Duha suresi var. Onları okudum. Ayrıca bir de tabii ki de Yasin okudum. Bu şekilde. Bir de şu an bir mola verdim. Çünkü gözlerim biraz ağrıdı. Bir de boğazım ağrıdı. Salavat, İhlas, Kadir Gecesi duası, bir de Kadir Suresini okuyacağım ek olarak da. Yani bu şekilde. Kadir Gecesi duasını arkadaşlar şu kısma yazabilirim. Şuraya ya da şuraya bir yere yazarım. Siz de yararlanmak isterseniz okuyabilirsiniz. Yani bunu 100 kere okursan oluyormuş yani. Bu şekilde. Evet, şu an ben bir üstümü değiştirip geceliklerimi giymek istiyorum artık. Çünkü saat de göstereyim birazdan. Yani yaklaşık bakın, dur bir dakika saat açayım. Bu şekilde görebiliyorsunuzdur. Umarım. Bu şekilde göstereyim ben. Ay, bir türlü gösteremedim. Şöyle. Arkadaşlar, o benim bebeklik resmimdi. Bu arada telefonda gördüğünüz. Eğer telefonda ne var merak ediyorsanız yorumlara yazın. Telefonda ne var videosu da çekebilirim yani. Size özel. <laughs> Bir de arkadaşlar eğer böyle Kadir Gecesi'yle ya da hakkında merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına yazın. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Tabii ki de kalp atacağım. Evet, o zaman üstümü değiştirelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlarım, artık ben vedamı ediyorum. Sahur ve iftar vlog çekmiş oldum sizlere bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. İftarımı yani sahurumu nasıl yaptığımı sizlere de göstermek istedim. Evet, vedamı edeyim o zaman. Saat şu an 2 oldu. Yine bir sahur yapacağız biz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve bize abone olmayı, bizim hakkında merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şurada, şurada, şurada bizim Instagram hesaplarımız çıkacaktır. Ve ablamın Twitter hesabı, benimse TikTok hesabım şurada gözüküyor. Onları da takip etmeyi unutmayınız. Ablamın Twitter'ında çok güzel şeyler yazıyor. Onu da görersiniz. Yani Twitter olanlar, benim Twitter'ım yok. Onun için benim <laughs> şeyim ismimi yok, gözükmedi zaten. Evet, o zaman sizleri çok seviyoruz. Bugünkü videoda burada sona erdi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok seviyoruz.